Arkadaşlar hepinize merhabalar. Geçtiğimiz günlerde iOS on beş ile ilgili bir takım araştırmalar yaptım ve gördüm ki iOS on beş ne zaman çıkacak kavramı en çok aranan şeylerden bir tanesi bu konuda. Tabii ki benim hali hazırda abonelerim bu videoyu çok ilgiyle izlemeyecektir çünkü zaten biliyorlardır ama ben merak edenlerin sorularını yanıtlamak maksadıyla böyle bir video hazırlamaya karar verdim. Tabii burada iOS on beşin var olup da neden hala çıkmadığını, neden herkesin indiremediğini, beta sürümünün ne demek olduğunu ve kısaca bu bilgilerin bütününden bahsetmek istiyorum. Şimdi az önce de söylediğime bir atıfta bulunmak gerekirse iOS on beş aslında sekiz Haziran'da Apple'ın W W D C konferansında, yani Apple'ın yazılımcılar için organize ettiği her yıl düzenlenen konferansta tanıtıldı. Yani biz iOS on beşin aslında neler içereceğini, hangi cihazlar için çıktığını ve hangi yenilikler olduğunu biliyoruz veya iOS on beşin neler yapabileceğini de biliyoruz. Bununla ilgili benim kanalımda envai çeşit video var. İlgileniyorsanız bunlara bakabilirsiniz. Devamının gelmesini istiyorsanız da tabii ki abone olmanız beni çok motive edecektir. Bununla birlikte sekiz Haziran'da çıktı ama herkes bunu indiremedi. Bunu sadece beta sürümü halinde indirebilecek olan geliştiriciler indirebildi. Peki ben bir geliştirici miyim aslında? Hayır değilim ama ben bunu nasıl kullanıyorum diyecek olursanız betaların iki çeşit versiyonu olur. Birincisi geliştirici betası, diğeri de halka açık olarak çıkan betalar. Şimdi bunun arkasındaki mantığı anlatmak istiyorum. Öncelikli olarak bu işin ilmini bilen ve tekniğini bilen insanların denemesi için ortaya bu versiyonların deneme sürümleri çıkar. Ardından birazcık daha sağlam ve stabil, yani problemleri azaltılmış hale geldiği zaman halk arasından da isteyenlerin kullanabilmesi için bir isimde, yani public beta dediğimiz halka açık beta olarak bu sürümler bizim kullanımımıza çıkıyor. Şu anda iOS on beşin geldiği durumda tam olarak bu halka açık beta konumu. Yani iOS on beşi indirmek isteyen herkes şu anda internet üzerinden telefonuna kurabiliyor. Fakat ben kimsenin bu güncellemeyi telefonuna yapmasını tavsiye etmiyorum eğer ki ne yaptığınızı bilmiyorsanız. Neden? Çünkü bir takım problemler telefonda olacaktır, uygulamalar çalışmayacaktır. Mesela ben WhatsApp kullanımı konusunda aşırı sıkıntı çekiyorum. Sesli mesajları ahizeden dinleyemiyorum. WhatsApp durup dururken yan dönüp böyle garip telefonun yarısı siyah bir şekilde kalıyor. Bazen uygulamalar açılmıyor. Bütün bunları göz önünde bulundurduğumuz zaman beta sürümleri tamam herkes tarafından indirilebilir. Ancak herkes tarafından indirilmemelidir. Benim kanalımda dediğim gibi bu konuda bir sürü video var. Her sürümün, her yeniliğin, her güncellemenin detaylarını tek tek anlatıyorum. Şimdi gelelim bu videonun konusuna, iOS on beş ne zaman çıkacak'a.
Şimdi iOS on beşin çıkma tarihi olarak Apple'ın önümüzdeki doksan gün içerisinde yapması beklenen üç farklı konferansın bir tanesi olarak düşünebiliriz. İlki Eylül ayında, Ekim ayında ve Kasım ayında yapılmak üzere üç tane konferans olacak önümüzde. Bunlardan bir tanesinde muhtemelen MacBook'lar, diğerlerinde iPad'ler ve diğerinde de iPhone'lar yeni tanıtılacak ve iPhone'larla birlikte Eylül ayında da iOS on beşin artık herkesin indirebileceği şekilde piyasaya sürülmesi bekleniyor. Şimdi diyeceksiniz ki sen bize kardeşim Eylül'de çıkacak demek için mi bu kadar video çektin? Hayır, tabii ki bunun detayını vermek istiyorum. Şimdi ben takvimi açıp baktığım zaman şu bilgiye sahibim. Apple'ın yaptığı etkinlikler ve konferanslar hep salı günü olur. Şimdi ben Eylül ayındaki salı günlerine bakıyorum. yedi, on dört, yirmi bir. Yani en garanti cinsinden konuşmak gerekirse yedi Eylül ile yirmi bir Eylül arasındaki yedi, on dört ve yirmi bir Eylül'den bir tanesinde çıkacak. Tabii ki bu Amerika zamanıyla konuşuluyor. Bizim zamanımıza baktığımız zaman sekiz, on beş ya da yirmi iki Eylül'den bir tanesinde çıkacak. Benim şahsi öngörüm on dört ve yirmi bir arasında çıkacak. Yani birinci haftada çıkacağını düşünmüyorum ve benim tahminim de on dört Eylül'de çıkacağı. Çünkü Eylül'ün sonuna da genelde kaldığını görmüyoruz biz. Hangi cihazların iOS on beş aldığına gelecek olursak iPhone altı S'ten başlamak üzere aslında iOS on dört alan bütün cihazlar iOS on beş versiyonunu, sürümünü telefonlarına indirebilecek. Bu aslında Apple'ın çok güzel yaptığı bir uygulama. Yaklaşık olarak altı yedi yıl önce çıkmış cihazlara bile iki bin yirmi bir yılının en güncel versiyonunu yüklemeye müsaade ediyorlar. Ama şöyle de bir durum var. Tabii ki altı yedi yıl önce ya da beş altı yıl önceki cihazlara günümüz teknolojisinin yazılımlarını yüklediğimizde yapabilirlik ve performans da bununla ters orantılı bir şekilde azalıyor. Yani ben iPhone altı S'ime iOS on beş güncellemesini yaptığımda belki bir, bir buçuk, iki saate yakın bir tam şarj kapasitesi alabiliyorum. Bu tabii ki kötü bir şey ama bunun yapılabileceğini bilmek, bu imkanın elimizde olduğunu, bu telefonların zorlandığı takdirde hala çöp olmadığını bilebilmek bence gayet güzel bir durum. Her cihazın da yapması gerektiğini düşünmüyorum. Bana kalırsa iPhone X dahil olmak üzere daha yeni çıkmış olan cihazlar bu güncellemeyi yapmalı. Bu benim tamamen şahsi fikrim. Elinizdeki bütün cihazlarla bu güncellemeyi yapabilirsiniz. Genel olarak iOS on beş ile ilgili durum bu şekilde. Kanalımın birazcık daha yabancısı olarak bu konulara biraz daha uzaktan bakan arkadaşlarımın da sorularını yanıtlamak maksadıyla böyle genel bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.